Grand Ankara Otel'in katkılarıyla hazırlanan Şeflerle Lezzet Sofrası başlıyor.
Merhaba, Grand Ankara Otel Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Şef Turgay Arslan. Bugün tavuk sote yapacağız. Hemen malzemeleri sayarak başlıyorum. 2 kilo bir tavuğum var ama hepsini kullanmayacağım. Bunun yarısını kullanacağım. But ve göğüs karışık şekilde kemiğinden ve derisinden ayıracağım. Tereyağı, sıvı yağ, 3 diş sarımsak, 1 tane soğan, yeşil köy biberi, acı sivri biber, kırmızı kapya biberi, domates ve en son maydanoz kullanacağım. Baharatlarla lezzetlendirip servise hazırlayacağım. Öncelikle soğanımı ince ince doğrayarak başlayacağım. Soğanlar kavrulurken, sotelenirken tavuğu ayıtlayacağım. Tavuğun anatomik olarak ayıtlanmasını detaylı bir şekilde göstereceğim. Kesilmesini, eklem yerlerini. Önce eldivenlerimi giyerek işe başlayayım. Görmeniz için de şu yeşilliği kaldırayım, yan tarafa alayım hemen. Bir tane soğanım hemen doğrayıp tavada sıvı yağda kavuracağım. Soğan dağılmasın diye kesmediğim kısmı atıyorum, kök kısmını. Soğanlarımı Bolca soğanı koydum. Eriyene kadar bekleyeceğim. Tam 2 kiloluk bir tavuk. Kanat kısımları, but kısımları ve göğüs kısımları. Yenmeyecek olan kısımları öncelikle eklem yerlerinden kesip kaldırıyorum. Daha sonra iki göğsünün arasındaki bir kemik var. Bu kemik yapının biri sol, biri sağ tarafta kalan etinden bıçakla şu şekilde giriyorum. Şuraya kadar indikten sonra burada eklem yeri var. Yine orayı bıçakla kesiyorum. Göğüs kısmını kemiği kılavuz alarak etine fazla girmeden buraya kadar geldim. Daha sonra but kısmı, şöyle but kısmı tam alt tarafını aldım. Şu eklem yerini görüyorsunuz. Eklem yerinden ve bitiriyorum. Yarısını kaldıracağım. Bunu çorba için kullanacağım birazdan. Gördüğünüz gibi göğüs ve but etini çıkarttım. Şu kısım göğsün altındaki fileto kısmı. Şu kanat kısmı, bunu da birazdan ayıracağım. Öncelikle şu kemiğin tam başladığı yerden bıçağın ucuyla giriyorum. Diğer taraftan aynı şekilde tuttum. Bıçağı koydum. Tam şuradan kemiğin bittiği yerden aldık. Hiç et kalmadı. Geri kalan da şöyle aldık. Bıçağımızla kestik. Göğsün altındaki kemik çıkartmış olduk. Burada kanat kısmı da var. Bunları az önceki ayırdığım tavuğun yanına ilave edeceğim. Tavuk suyunu haşlarken bana lazım olacak. Şu deri kısmını da keserek ayırdım. Ben sotede deri kısmını kullanmayacağım için şöyle tavuğun derisini de alıyorum. Ama bu derisi içindeki yağ oranının yüksek olması sebebiyle tavuk suyuna çok lezzet katacaktır. Onu da o yüzden biraz önce ayırdım. Tavuğun yanına koyuyorum. Şimdi göğüs etim tamam. Kemiğini ayırdım. Geriye but kaldı. Butu da hemen derisinden ayırıyorum.
Bıçakla hafif hafif dokunarak zaten o kendisi geliyor. Bu deri kısmını da hemen aldım, ayırdım. Bu arada soğana hemen bakayım. Soğan olmak devam ediyor. Altını biraz açıyorum. Şimdi butun şurada görünen kemiğin tam dibinden bıçağı dayayarak burayı kılavuz alarak kesmeye başlıyorum. Ta ki en sonuna kadar. Şu şekilde kemik, eklem ve kemiğe devam ettim. Şimdi aynı şekilde bu taraftan tam şu kemiğin başladığı yerden tutuyorum bıçakla. Eklem yerine geldiğimde biraz daha dikkatli. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Şuradan tam eklem yeri, bakın oynak yerinden şu bıçağı taktığınızda ayrılıyor. Ve şu hareket, şuradan bıçağı takıyorsunuz. Buraya kadar sadece kemik kısmını alıp tavuğu kemiğini ayırıyorsunuz. Aynı işlemi diğer taraf için de yapalım. Böyle ve kemiği ayırdım. Son kemikleri de az önceki tavuğun yanına koyuyorum. Şurada bir kıkırdak kaldı. Onu da bıçakla keserek alıyorum. Evet, şimdi sadece geriye doğraması kaldı. Soğanlar pişene kadar çok kısa bir sürede çok kolay bir şekilde tavuğumu ayıklamış oldum. Bol soğanlı, bol sebzeli bir yemek olacak. Yarım tavuğumuzun göğüs ve but etini kemiğinden ve derisinden tamamen ayırdık. Şimdi doğrayacağız. Burada hemen soğana geliyorum, karıştırıyorum dibine yanmasın diye. Bol sebzeli, soğanlı, bereketli, çok lezzetli bir yemek olacak. Klasik anlamda tavuk sote. Kendi yorumumuzda sıvı yağ koyduk. Şu anda pişmeye devam ediyor. Ben hemen o devam ederken pişmeye tavukları doğrayacağım. Çok küçük doğramayayım. Biraz böyle kuşbaşı dediğimiz şekilde biraz daha iri. Şöyle göğsü 3 parçaya ayıracak şekilde kesiyorum. Ben bir tavuğun yarısını kullandım. Hem göğüs eti hem but eti var. Siz isterseniz sadece but eti veya sadece tavuk etinin göğsünü de kullanabilirsiniz. Benim gibi karışık da kullanabilirsiniz.
Eşit parçalar halinde küp şeklinde tavuğumu doğradım. Soğanlar kavruldu. Sıra tavuğu atmada. Tavukları da hemen soğanın içine. Tavuklarla soğanları pişmeye bırakıyorum. Şimdi hemen biberlerimi doğrayacağım. Ama önce onun tahtasını değiştirmem lazım. Çünkü çiğ tavuk eti, çiğ etlerle beraber hemen devamında aynı tahtada, aynı bıçakta başka bir şey doğramıyoruz. Temiz bıçağımı aldım. Yeşil köy biberi öncelikle. 3 tane ayıklayacağım. 3 tane yeşil biber doğradım. Biraz sonra tereyağını ekleyeceğim. 3 tane sarımsak. Sarımsakları. Bunları da hemen doğruyorum. Küçük küçük. Tavuklarımı kontrol edeyim. Ocağımın altını bu aşamada açmak istiyorum. Çünkü açmam gerekiyor. Tavuklar bir anda sulanmasın. Kızgın olsun ki bir an önce dışı mühürlensin. Suyu içinde kalsın. Çok da sulandırmaya gerek yok. Hemen kırmızı biber ve 2 tane acı sivri biberim var. Onları da saplarını ayıklayıp hemen doğrayayım. Bunları da biraz küçük doğrayayım. Her tarafa acı eşit miktarda yayılsın. Evet, biberin acı kokusu şu an burnuma kadar geldi. Tavuklarım da kavrulmaya devam ediyor. Artık bu aşamada yağımı ve sebzelerimin hepsini atıyorum. 2 çorba kaşığı, belki biraz daha fazla tereyağı var. Biberlerimi hemen attım.
Şimdi domateslerimi hemen soyacağım. Altı açık. Pişmeye devam ediyor. Öncelikle tezgahımı tekrar bir temizleyeyim. Olmuşlarından domates seçiyorum. En yumuşakları, en olmuşları daha iyi. Alttan bir tane daha seçtim. Tavuk sotem sebzesiyle beraber pişiyor. Biraz sonra domatesleri atacağım. Hemen bu aşamada baharattan da vereyim. Tuz, tane karabiber. En üstüne kekik serpeceğim. 2 tane domates yeterli. Şimdi domatesini ekliyorum. Baharatını atmıştım zaten. Artık bütün sebzelerle beraber tavuğu pişmeye bırakıyorum. Sebzelerimiz ve domatesimiz sulandı. Tam böyle ekmek banmalık harika bir sote oldu. Şimdi altını artık kapatıyorum. Üzerine kekik ekleyeceğim. Keki de ekledim. Altını kapattım. Şimdi sunuma geçiyorum. Eldivenlerimi de çıkarttım. Et sotem oldu. Şimdi servise ve sunuma hazır. Bulgur pilavı var yanında. Bulgur pilavını geçen gün tarifini vermiştik. Onun hemen servisini ben hazırlayayım size. Bulgur pilavımız sebzeli bulgur pilavı.
Şöyle klasik bir pilav basma formasıyla tavamıza pilavımızı koyalım. En son kekik atmıştık. Tavuk sotemizi şöyle göstereyim. Gayet güzel sulandı. Tam ekmek banmalık. Şöyle bol sebzeli şekliyle tavuk sotemizi de pilavın yanına servis edeyim. Üzerine biraz maydanoz doğrayacağım. Şuradan maydanoz kopartayım hemen. Birazcık maydanozla süsledim. Hatta biraz karabiber şöyle. Şimdi tekrar malzemelerimizi hatırlatayım. Yarım tavuk kullandığım göğüs ve but eti. İkisini beraber kullandım. Derisinden ve kemiklerinden ayıkladım. Kuşbaşı şeklinde doğradım. Bir büyük soğanım vardı. 3 diş sarımsak kavurdum beraber. Tavukları attım. 3 tane yeşil köy biberi, 2 tane kırmızı kapya biberi, 2 tane de küçük sivri acı biber vardı. Onları doğradım. 2 tane de yumuşak olmuş domates kabuklarını soyup küp küp doğrayıp içine attım. Tuz, karabiberle lezzetlendirdim. En son üzerine kekik attım. Kuru kekik. Ve şu an servise yemeğe hazır. Afiyet olsun.
Merhaba, ben Arif Şahbaz, Grand Ankara Otel Pastane Şefi. Bugün sizlerle fıstıklı irmik helvası yapacağız. Fıstıklı irmik helvası derken dolmalık fıstıkla yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 2 yemek kaşığı kadar dolmalık fıstık, 125 gram tereyağı, 250 gram irmik, 500 gram toz şeker, 500 mililitre sütüm ve 250 gram da suyum var. Şerbetini su ve sütle karışık yapacağım. Bunun için önce şerbetimi ocağa koyacağım. Şerbetim kısık ateşte kaynarken biz de irmiğimizi kavuracağız. Suyumu da ekledim. Şekerimi de ekliyorum. Ve bunu Hakan ustama uzatacağım. Şimdi ben de ocağımın altını yakacağım. Tereyağımı ekliyorum. Tereyağım eriyince fıstıklarımı ekleyeceğim. Helvamızı kısık ateşte kavuracağız. Bir anda yanmasın. Çünkü çok kızardığı zaman yerken ağızda bir acılık yapıyor. Böyle olmasını istemeyiz. Ağır ağır kavuracağız.
Ben tereyağı kullandım ama yarısını ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Tereyağım eridi. Fıstığımı ekliyorum. Fıstıklarım pembeleşinceye kadar kızartacağım. Hafif hafif pembeleşince helvamı ekleyeceğim. Çok kızartmak istemiyorum çünkü helva ile birlikte de kavrulacak. Fıstıklarım pembeleşmeye başladı. Şimdi irmiğimi ekliyorum azar azar. Şimdi kısık ateşte güzelce kavuracağız. Kısık ateşte kavurmaya devam ediyorum. İrmiğimi devamlı karıştırarak ağır ağır kavuruyorum. Yakmamaya özen gösterelim. Helvam pembeleşmeye başladı. Birkaç dakika daha kavuracağım. Çok kızarsın istemiyorum. Sonra ağızda acı bir tat bırakır.
Kızarınca altını söndüreceğim. Şerbetimi vereceğim. Sonra birkaç dakika daha kaynatacağım ocakta. Ne kadar kısık ateşte kavurursanız o kadar lezzetli bir helva elde edersiniz. İrmiğim kavruldu. Şerbetim de kaynadı bu arada. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Şerbetimi ağır ağır vereceğim. Dikkatlice. Burada biraz sıçrayacak. Şöyle bir dipten bir daha bir karıştırıyorum. Kapağını kapattım. Birkaç dakika daha kaynatmak istiyorum ocakta. Helvam hazır. Tekrar bir karıştırdım. Altını da söndürdüm. Aşağı yukarı yarım saat 45 dakika kadar bekleteceğim. Sonra ılık bir şekilde dondurmayla servis edeceğiz. Helvamız dinlendi. Aşağı yukarı yarım saat 45 dakika sıcak servis edeceğiz biz. Şöyle tezgahımı alıyorum. Kaşığımla bir güzel karıştıracağım. Kıvamını görüyorsunuz. İyice bir karıştıracağım. Şöyle bir servis tabağım var. Şöyle bir kaseye basacağım. Yani bu helvadan aşağı yukarı 6 ila 8 kişilik çıkar. Şöyle kaşıkla ortasını açıyorum.
Bir top kaymaklı dondurma koyacağım üstüne. Üstüne de bolca Antep fıstığı atacağım. Siz tarçın da atabilirsiniz. Sıcak helvamız servise hazır. Afiyet olsun.
Grand Ankara Otel'in katkılarıyla hazırlanan Şeflerle Lezzet Sofrası sona erdi.